Ege merhaba.
Merhaba.
Ne yapıyorsun sen?
Pijamaskelilerle oynayalım.
Oo, oyna bakalım. Hadi göster bana pijama maskelilerini. İsimleri ne onların? Hadi kameraya göster, kameraya.
Bu gece ninjası, bu, bu yoruyor. Bu ay kız. Bu kertenkele, bu baykuş kız, bu da kedi çocuk.
Gösterir misin bana?
Bak.
Bu Romeo.
Romeo.
Romeo nasıl bir karakter? İyi mi kötü mü?
Evet, kötü.
Kötü mü?
Evet.
Niye, ne yapıyor ki?
Bunlara vuruyor.
Öyle mi? Peki bu?
O da vuruyor.
Bu da mı vuruyor? Bunun ismi neydi?
Gece ninjası.
Pardon?
Evet, gece ninjası.
Gece Ninjası.
Ay kız değildi.
Al. Peki bu?
Ay kız.
Ay kız. Ay kız iyi mi?
Ay kız evet iyi. İyi.
İyi mi ay kız? Ha, peki bu?
Kertenkele değil.
Kertenkele.
Evet.
Ama rengi çok güzelmiş Ege bunun.
Evet, rengi güzel. Evet.
Peki bu?
Baykuş kız.
Baykuş kız. Peki bu?
Kedi çocuk.
Kedi çocuk. Sen en çok hangisini seviyordun Ege bunların?
Baykuş kızı.
Ba- baykuş kızı mı seviyorsun? Neden baykuş kızını seviyorsun sen?
Kedi çocuğu
Niye sevmiyorsun? Ama bak, kertenkele de çok güzel bir karakter. Kedi çocuk da çok güzel. Hepsi çok güzel. Hepsi çok sevimli. En çok ben mesela Romeo'nun saçlarını çok seviyorum Ege. Bak göster bakayım saçlarını bana. Bak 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 saçlara bak saçlara.
Sevimli sevimli.
Sevimli mi? Çok sevimliymiş, şuna bak.
Elimi, elimi ısırır, ısırsın elimi baba.
Isırsın.
<laughs>
Otur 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 Ege.
Evet, yeni oturuyorum. Hadi oynayalım baba.
Oynayalım oğlum, oynayalım.
Gece ninjası. Bu ne maskeliler?
Ne yapıyorlar? Ne yapıyorlar?
Ayağı kırıldı.
Ayağım kırıldı. Nerede? Hemen takalım oğlum. Hemen takalım. Ver bakayım ayağını.
Orada.
Hemen takalım ayağını.
Romeo'nun ayağı da kırılır baba.
Evet, kırılır oğlum. Al. Romeo'nun ayağına dikkat et. Kırılmasın. Tamam mı?
Baba dün, dün kırmıştım ya hepsinin ayağını.
Evet. Dün niye kırdın sen onun ayaklarını?
Çünkü o öyle dursun diye.
Öyle mi dursun diye?
Bak arabaları da alalım. Araba.
Al al al. Bak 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 şimdi bak. Oo bak, o hangisinin arabası öyle Ege?
Baykuş kızın arabası.
Baykuş kızın arabası mı?
Bu da kedi çocuğun arabası.
Kedi çocuğun arabası. Peki bu?
O da Romeo'nun arabası.
Romeo'nun arabası. Çok güzel.
Bu da gecenin iğnesini.
Gece Ninjası'nın arabası.
İşte, işte.
Bu da gece ninjasını.
Evet.
Ama yapma.
O o da şeyin olsun bak. Kertenkelenin olsun bak. Yeşil kertenkele, yeşil araba. Hop.
Ay kıza verdim, ay kıza verdim.
Ay kıza mı verdin?
Bu da evet bunu. Ama Romeo'nun yok.
Romeo'nun mu yok?
Evet.
Aa niye? Romeo'nun da o arabası olması lazım Ege.
Arabası yok hiç. Yok.
Romeo zaten araba kullanmayı bilmiyormuş Ege. Ama öyle yapma, düşersin. Otur.
Ben de kullanabilirim miyim? Alırım.
Hadi birlikte kullansınlar Ege. Arkadaş arkadaş oynasınlar.
<laughs> Baykuş kız ben de öyle. Ayu, ayu.
Ne düştü? Arabayı mı düşürdün? Aa bak baykuş kız düşmüş Ege. Çabuk al. Çabuk alın yerden. Al yerden, al yerden. Dikkat et düşmesin.
Düşürüyorum onu yine.
Ege ama bak bu araba çok güzelmiş. Bak bak sarı rengi var, görüyor musun?
Bakayım.
Ne kadar güzel.
Evet. O ne güzel.
Çok güzelmiş.
Bak bu sırası.
Oo nasıl da gidiyor. Nasıl da gidiyor Ege?
Yeşil araba da güzelmiş. Bu da güzel.
Yeşil araba.
Baba.
Bu da çok güzelmiş. Gerçekten çok güzel bir araba.
Yeşil araba.
Minnacık küçücük araba.
İmdat. Abi sen git buradan.
Gitmesin. Gitmesin. <laughs>
Aha.
Hadi otur otur. Çek sandalyeni. Hop.
Hayır. Aa, arkadaşlar.
Vurma arabaya, vurma Ege. Hop.
Yere düş.
Düştü, yere düştü. Bak bak bak. Hop. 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 <laughs> Hop. Hop.
Baba. İkisi birden geliyor. Hop.
Hop. En hızlısı hangisi bu arabaların Ege?
Um, yeşil araba.
Yeşil araba.
Evet.
Bence şu araba da çok hızlı Ege. Bak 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 şimdi bak. Seyret. Hop gitti. Hii, düştü.
Ben de geliyorum. Ben geliyorum önce. Ben geldim.
Hop. Düştüler düştüler. Hadi al. Hadi al yerden. Al bak hop. Bak. Kertenkele de düşmüş sandalyenin altından al. Hadi. Nereye gidiyorsun? Oo, onu da mı aldın?
Evet, bu da güzel.
Çok mu güzel?
Evet. Bu, bu yeşil araba güzelmiş, harika.
Güzel güzel. Bakar mısın, güzelmiş baba.
Çok güzel. Rengi de çok güzel.
Öyle güzel. Te telefonu edin mi?
Çok da hı-
Ettin mi?
Telefonun mu ezecek? Ezsin. Hop.
Aha, altından gitti.
Evet.
Nerede? Nerede telefonu?
<laughs> Aa, vurma.
Aa, aa,
Vurma telefonu. <laughs> Ege? Ne yapıyorsun? Hepsini yere mi attın? Atma yere, atma yere.
Tamam, hepsini yerden alıyorum.
Hadi al, koy tekrar buraya. Hadi.
O çocuğun canı acıdı işte. Ay kızın canı da acıdı. Baykuş kızın bir de yeni ninjasını.
Bak Romeo nereye gitmiş? Romeo'yu da al gel hadi.
Acıdı canı.
Romeo'nun canı mı acıdı?
Evet. Hepsinin canı acıdı.
Hadi sen onları tek tek öp. İyileştir.
Baykuş kız iyileşti. Sen iyileşti. Bir daha yapmayacaksın değil mi? Evet, değil mi? Evet, yapmayacağım. Ha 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 ha.
Hadi diğerleri, diğerleri.
Vay!
Bak diğerleri üzülür ama. Onları da öp. Niye?
İzledi, sana izledi.
Üzülsünler mi?
Evet.
Niye üzülsünler?
Tamam, öpüyorum.
<laughs> Araba durmuyor yerinde Ege. Yaramaz araba. Hadi ay kızı da öp. Tamam. Evet. <laughs> Arabayı da mı öpüyorsun? Onu da öp. Bay bay yapalım.
Bye bye.